Evet arkadaşlar, deneme yedi soru üç ile devam ediyoruz.
Hı hı.
Nazlı ve Okan çifti almayı düşündükleri dikdörtgen biçimdeki evin yukarıdaki gibi olan kroki çizimini emlakçıdan almışlardır.
Hı hı.
Buna göre Nazlı Okan çiftinin almak istedikleri evin koridorlar için ayrılan kısmının toplam alanı evin alanının kaçta kaçıdır diyor.
Evet. Şimdi öncelikle evin tüm alanını bulabiliriz.
Evet.
Ee, şuradaki üç bölmenin bütün alanını bulabiliriz.
Evet.
Çünkü uzun kenarını biliyoruz. on iki kök üç verilmiş.
Evet. Şurası on iki kök üç etti.
Kısa kenarı da zaten dört kök üç.
Evet. O halde buranın tamamının alanını hesapladık.
Evet, on iki kök üç çarpı dört kök üçten arkadaşlar kırk sekiz çarpı üç yani yüz kırk dört gelecektir.
Evet. Tamamdır. Burası yüz kırk dört.
Hı hı.
Ee, şimdi şuradaki e, mutfağın alanını hesaplayabiliriz.
Tamam. Uzun kenarı üç kök üç, kısa kenarı dört kök üç.
Yok. Şey, burası dört kök üç, burası üç kök üç geldi.
Ha, pardon, evet.
O halde şurası
Ee, buradan da arkadaşlar on iki çarpı üçten otuz altı gelecektir.
aynen burası da otuz altı geldi.
Tamam.
E, oda ikiyi hesaplayabiliriz.
Evet. Oda ikinin uzun kenarını biliyoruz. altı kök üç.
Evet. Şurası e, altı kök üç olduğu için de şurası altı kök üç gelecektir.
Tamam. Şimdi aşağımız üç kök üçtü.
Burası üç kök üç. Şurası da iki kök üç. Dolayısıyla buraya iki kök üç kaldı.
Oraya iki kök üç kaldı. Hı hı.
E, şurada e, evet iki kök üç çarpı aynen altı kök üç.
iki kök üç çarpı altı kök üç olacak. altı kök üç. Yani on iki çarpı üçten yine otuz altı geldi.
Evet, otuz altı geldi.
Evet.
Şimdi o zaman buradaki oda mutfak halloldu.
Tamam. İki tane koridor kaldı.
Aynen koridorumuz kaldı. Şimdi bu koridor için de e, şöyle farklı bir renk kullanayım.
Hı hı.
E, şuranın uzunluğu altı kök üç.
Evet.
Şurası da üç kök üç.
Evet. Kök üç.
O halde burası pardon kök üç.
Hı hı.
O halde altı kök üç çarpı kök üç.
Çarpı kök üç. on sekizdir.
O zaman burada koridor bir diyelim buna. K bir on sekiz.
Hı hı. Tamam.
Ee, yine aynı şekilde şurada e, şuranın tamamının altı kök üç olduğunu biliyoruz.
Evet. E, iki, iki kök üç kaldı oraya.
O zaman burası da altı kök üç. Şuraya iki kök üç kaldı.
Uzun kenarının da üç kök üç olduğunu biliyorum.
Aynen. O halde bu durumda iki kök üç çarpı üç kök üç gelecektir.
Çarpı yani buradan da on sekiz gelecektir.
Aynen. Buradan da on sekiz geldi.
Burada K iki.
Bu da K iki.
Tamam.
Şimdi e, koridorlar için ayrılan kısım evin toplam alanını soruyor.
Hı hı.
O halde evin toplam alanını toplarsak iki yüz on altı geldi.
yüz seksen, iki yüz on altı, otuz altı daha.
iki, aynen iki yüz elli iki geldi.
Hı hı.
O zaman demek ki evin toplam alanı iki yüz elli iki.
iki yüz elli iki. Koridorlarda arkadaşlar on sekiz artı on sekizden otuz altı.
otuz altı. otuz altıda iki yüz elli ikiyi sadeleştirdiğimizde bir bölü yedi cevabına ulaşmış olduk.
bir bölü yedi.